Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Kuruluş Osman'da geride bıraktık. Kuruluş Osman dizisini başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenerek sayımızı senariste gösterin. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Sizler Kuruluş Osman dizisinin bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Karasi Bey ve Osman Bey cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Karasi Bey ve Osman Bey'in dost olma ihtimali var mı? Biliyorsunuz Karasi Bey şu an ortalarda hem Lukas'a göz kırpıyor hem Osman Bey'e göz kırpıyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde ben açıkçası arkadaşlar Karasi Bey'in Osman Bey'le dost olabilecek bir nitelikte olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Gerçekten Karasi Bey hain mi dost mu? Önümüzdeki bölümlerde hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ya arkadaşlar Karasi Bey dost olacak ya da Osman Bey'e yeni bir dost gelecek. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.